Mimarlık fakültelerinde okuyan öğrenci sayısı, mezun olanların hem serbest piyasa koşullarında ya da bir kurum çatısı altında görev almak istiyorlarsa bu bir tercih tabii ki ama iş bulabilirlikleri ya da iş sürdürülebilirlikleri noktasında günümüzdeki durumumuz nasıl?
Çok kötü. Yani tek kelimeyle açıklanabilirse kötü. Çünkü aslına bakarsanız sanıyorum son 15 yıldır Türkiye'de eğitim araçsallaştırıldı. Yani üniversite eğitimi niteliğinden bağımsız, kalitesinden bağımsız sadece nicel olarak bir konu olarak gündeme alındı. İşte birçok şehirde üniversite açıldı, hemen hemen her üniversitede bölümler açıldı ve aslında bir meslek enflasyonu gelişti. Bu da ister istemez tıpkı ekonomide olduğu gibi siz üretimi arttırırsınız ve talep aslında sabit kalırsa değerini düşürmüş oluyorsunuz. Bugün 200 bininci öğrenci mimarlık okuyabiliyor. Ancak insan hayatının doğrudan ilgilendirdiği, ki deprem yarın depremin yıl dönümü, bir meslekte aslında mesleğe kabul koşullarının sadece üniversite sınavından aldığı puanla değil, ki bunun gerçekten bir sınırının olması gerekir. Daha öz değerlendirmelerle yapılması gerekiyor. Eğitimin durumu gerçekten bu anlamda içler acısı. Türkiye'de şu an Mimarlar Odası sicilleri 83-84 binlerde. Yani işte 1954 yılından bugüne kadar 84 mimarın sicilini tutmuş Mimarlar Odası.
Tutmuş mimar odası.
Günümüzde her yıl 5000'in, hatta yurt dışı üniversitelerinde dahil ederseniz 8000'in üzerinde mimar mezunumuz var.
Mimar mezunumuz var.
Tabii bu sayıyla aslında sorun olarak değerlendirip baş etmesi gereken yine aslına bakarsanız devletin kendisi. Ne gibi önlemler alınabilir? Mesela şu an şantiye şefliği çok önemli. Konuşuyoruz işte deprem sonrasında çok konuşuldu. İşte bu yapı doğru mühendislik ve mimarlık hizmeti almış ayakta. Bu yapı doğru mimarlık ve mühendislik hizmeti almamış ve yıkılmış ve insanların hayatına mal olmuş. Biz bunu İzmir'de de deneyimledik. Şantiye şefliği bugün üzülerek söylüyorum. Bir mimar 5 şantiyeye şef olabiliyor. Ya da bir mühendis 5 şantiyeye şef olabiliyor. Bunları geçtim, bir teknik ressam şantiyelerde şeflik yapabiliyor. Bunların çok gerçekten düşünülerek ele alınması gerekiyor. Ne gibi uygulamalar gerçekleşebilir? Her şantiyeye bir şef sloganımız var bizim. Her şantiyeye mutlaka bir mühendis, bir mimar, şef büyüklüğüne göre ve sürekli kontrol. Çünkü takdir edersiniz ki 5 şantiyeden sorumlu bir şefin zamanını şantiyelere bölmesi gerekir. Bunun da çok doğru kontrol mekanizmasını işletip işletmediğini soru işareti olarak bırakıyorum.
Ama deprem karnemiz bize aslında bu sürecin çok doğru bir üretim, yapı üretimi oluşturmadığını gösteriyor. Bu alanlarda istihdam açılabilir. Yani bu tür yasal düzenlemelerle istihdam açılabilir, kontrol sağlanabilir. Pek tabii ki kamunun, mimarlığın kamusal sorumluluğundan kaynaklı ya da yapı üretme, sağlıklı kent kavramının kamusal sorumluluğundan, kamusal gerekliliğinden kaynaklı sürece doğrudan müdahale etmesi, müdahil olması gerekir. Ne demek istiyorum? Bugün şantiye şefleri müteahhit firmaların çalışanları. Yani aslında müteahhit firmanın yapım sürecini kontrol edecek kişi müteahhit firma personeli. Ama dünyada bu böyle değil. Yani kamu çalışanı olmasa dahi kamu adına görev yapan teknik insanlar bu denetimleri gerçekleştiriyorlar. Daha özgür denetimler gerçekleştirebiliyorlar. Bu sadece istihdamın artması üzerine çok basit bir örnek. Maalesef Türkiye'de işte sizin de uzmanlık alanınız serbest piyasa ekonomisi diye bir kavram var.
Kavram var, doğru.
Şimdi bir gıda üretiminde nitelikleri yazabilirsiniz. Yani içerisinde olması gereken ve olmaması gereken nitelikleri yazarsınız ve bu gıdanın ekonomik olması üzerine kafa yorabilirsiniz. Yani bu ihtiyaçları karşılıyorsa ekonomik olmasında hiçbir mahsur yoktur. Sağlıklıysa, gerekli besin değerlerini oluşturuyorsa. Ancak mimarlıkta durum böyle değil. Mimarlıkta bir nitelik tarifi yapılmadığı için ve serbest piyasa ekonomisinin kaderine terk edildiği için serbest piyasa ekonomisinde ucuz olan tercih ediliyor. Ve sonra biz böyle kentlerde yaşıyoruz. Nitelikli iş üretmek isteyen meslektaşlarımız istihdam sağlayamıyor. Çünkü bu ekonomi şartlarıyla, bu piyasa şartlarıyla rekabet etmesi gerekiyor.
Doğru. Güç.
Bu istihdam olmamasını getiriyor beraberinde. Bu da aslına bakarsanız gençlerimize, özellikle yeni mezun meslektaşlarımıza inanılmaz distopik bir gelecek projeksiyonu sunuyor.